Samsun turu yapacağız. Üstten size Samsun görüntülerini göstereceğim ve ilk defa deneyeceğim böyle bir şeyi. Videonun sonunda da size ufak bir sürprizimiz var. O yüzden videonun sonuna kadar izleyin derim. Güzel bir sürpriz bence.
Bayağı iyi bir sürpriz.
Şu anda Serhat'ı bekliyoruz. Ee, bize gelecek. Buradan da taksiyle havaalanına gideceğiz. O zaman gidelim. Şu anda havaalanındayız ve içeri gireceğiz. Nasıl? Heyecanlı mısın Serhat?
Yani biraz heyecanlıyım ama şu an geldi o heyecan. Az önce yoktu.
Evet, nasıl başladınız sonra?
Paraşütle girdik. Aslında model uçak, herkes model uçakla başlıyor aşağı yukarı. Sen model uçak aldın mı? Model uçak kursu aldın mı?
Ben, ben helikopter kullanıyorum.
Ciddi misin?
Evet.
Helikopter mi?
Yani şey R C direkt
Ben de helikopter. Ha, değil mi? Herkes böyle bir model havacılıkla ilgisi olanlar böyle bir, bir şeyler uçurayım, model uçak uçurayım, bir şey yapayım atayım. Öyle başlıyor. Ben oradan paraşüt kursunu gördüm. Paraşütten uçak kursunu gördüm. Her gördüğüm kursa gide gide iki şekilde pilot olabiliyorsun. Ee, bir Türk, Türk Hava Kurumu Üniversitesi gibi pilotaj bölümü var. Mezun olduğunda pilot oluyorsun. dört ya da beş sene işte hazırlıkla beraber. Bir de e, dışarıdan kurs alarak mesela ben havacılık yönetim mezunuyum. Şimdi Berke pilot oluyor. Sen ne mezunusun Berke?
aşçılık.
Aşçılık. Berke aynı zamanda uça, uçan aşçı.
Şu anda uçağa doğru gidiyoruz.
Size Deniz'i vereceğim pilot olarak.
Ben okeyim bu arada.
Ben de okeyim.
<laughs> Damla Hanım.
Çok heyecanlıyım.
Ben de.
Videodan sonra pilot eğitimlerine başlayacağız.
E, Berke şey yapsana, bir pre-flight'ı anlatsana. Uçuştan önce bütün uçuş sistemlerini tek tek kontrol ediyoruz. E, şimdi Berke size uçuştan önce neleri kontrol ettiğimizi anlatacak.
Tanıştıralım. Deniz Hocam. <laughs> Berke.
<laughs> Belki benden. Uçuşlara başlamadan önce uçağın bütün e, aksamlarını hem gövde olarak hem belge olarak e, hem elektronik hem yakıt hem yağ her şeyini kontrol ediyoruz. İlk başta başlarken uçağın içiyle başlıyoruz biz. İçeride yangın tüpümüzün geçerliliğini kontrol ediyoruz. E, uçak içindeki belgelere e, eksikleri var mı? İşte sigortası, e, uçuş elverişlilik belgesi, ilk yardım kiti vesaire bunları kontrol ediyoruz. Önce e, uçuşta İşimize yaramayacak her şeyi uçağın üzerinden çıkartıyoruz. <laughs> Kapı pinlerine bakıyoruz. Bağlantı noktalarına bakıyoruz. Bunlar bizim flaplarımız. Ee, düşük süratlerde uçağın stola girmeden uçabilmesini sağlıyor. Motorumuz burada. Ee, motoru açıp bakmıyoruz tabii ki ama burada bizim baktığımız...
Bakmıyoruz ama bakalım.
<laughs> Yok, burada e, bizim baktığımız yağ e, miktarı var. Yağ miktarına bakıyoruz.
Bu kocaman hepsi şimdi benzin doldurma şeyi.
Yok, bu motor tamamen e, kanatların içinde yakıt deposu. Aynen.
Aa, hiç düşünmemiştim.
Kanatlar yakıt deposu.
Ben de hiç düşünmemiştim.
E, onun dışında uçağın üstüne çıkıp e, yakıt deposunun kapaklarına bakıyoruz. Yakıtını görsel olarak da kontrol ediyoruz. Kesinlikle elle çevirmiyoruz bunu.
Çevirmiyoruz.
Çevir, çevirmiyoruz diye başa.
<laughs> Sola mı dönüyor?
Evet. E, yok, normalde sağa dönüyor.
Sağ.
Biz çevirdiği yöne çevirmiyoruz. Bu kadar.
Teşekkür ederiz bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Tutacaksın. Sonra de şuradan kuvvet alıp kendini öne iteceksin. Çekebildiği kadar çek. Pedallar ayağın yetişecek. Çünkü havada havada kontrolü sana vereceğiz.
Evet, çok heyecan.
Arkanda şu emniyet kemerleri kaldı.
Bana mı vereceksiniz?
Onlar o, o, e...
Ben heyecanlanıyorum.
Bir şey değil mi? Hani ilk böyle sürüşe başlayan araba sürüşü koltuğu dibine kadar çeken.
Kulaklığın.
Peki benim güvenliğim ne durumda olacak hocam?
Bünyamin hocam kulaklığı tak deyince senin gibi
Hani gözde falan kullan.
Ses gelecek mi içinden?
senin gibi kardeş o, onu Gözde'yle arkadaş olduğun lise şeyinde kaybetmişsin sen.
Kaptanınız konuşuyor. Yolculuğumuz yaklaşık bir saat sürecektir. Hava durumu yirmi sekiz derecedir. Herkese iyi yolculuklar dilerim. Kuleden çıkış izni bekliyoruz. Tamamdır. Çıkıyoruz. <laughs>
Efendim kule önü motor çalıştırma müsaadesi. Serbest, bravo Juliet. Evet, hazır mıyız?
Evet. Bir şey sorabilir miyim? Kulaklığı ufaltabiliyor muyuz? Böyle mi?
Şey mi, uzun mu?
<laughs> Evet.
Dur, motor çalıştırma yapacağım. Rezil olmasın buraya yeter. Hoş olmayabilir.
Şu anda ne yapıyoruz? Kalkacağımız yere doğru mu gidiyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? <laughs>
Kalkıyoruz.
Çanta fırladı şu anda. <laughs> Arkada. Biz herhalde inince kusarız gibi geliyor bana.
Şu anda biz uçaktan indik. Zaten az önce açtım değil mi ben? Şu anda e, fotoğraf çekineceğiz bir uçaklarla.
Fotoğraf çekinmesinin de bir sebebi var. Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor.
Daha söylemedim. Onu videonun sonunda söyleyeceğim.
He.
Hala sürprizimi söylemiyorum. Videoyu burada sakın kapatmayın. Sonuna kadar izleyin. Çok güzel bir sürpriz hazırlayacağız size. İnanılmaz güzel. Bence değer. Ee, doğum gününüzde, sevgililer <laughs> gününde, evlilik teklifinde veya kendiniz bir deneyim yaşamak isterseniz kesinlikle buraya gelin. Daha da bir şey demiyorum. Şimdi biz fotoğraf çekimine.
Donuyoruz şu anda.
Evet, çok soğuk.
Geldiğimizde böyle değildi ama şu an bayağı soğudu burası. Burada çalışan birkaç kişi var.
Aynen, iki kişinin doğum günü. Biz de buradan ayrılamıyoruz. <laughs> Çok güzel çünkü. Şimdi onların doğum gününü kutlayacağız.
Ya şey çok güzel değil mi? Sen burada normal oturuyorsun, bir anda uçaklar iniyor kalkıyor falan.
<laughs> Ama şey kötü, hani binip gitmek <laughs> istiyorsun.
<laughs> Diyorum neredeyiz biz böyle?
Neyse, onların doğum gününü kutlayacağız. Onlara da çekeceğim. Ara sıra böyle gelip konuşurum artık. Ve hava çok soğuk.
Evet bir soğukmuş.
Aşırı soğuk. Evet, aşırı.
Ama Vakvation'a teşekkür ederim, hiç üşümüyor.
Vlogumda reklam yapamazsın. <laughs> Sponsor almadık.
El, elle yapın abi.
Komik var ya, gel şuraya gel, elinle böyle yap. Diğer tarafa geç, oradan çekeceğiz seni. Rıdvan, Rıdvan da diyor ki bunlar bunlar nerede lan diyor.
Soğuk Allah aşkına dondum.
Arkadaşlar geldik.
Of ya, hiç gelmeseydik keşke ama ne yap?
Evet. Şu anda Gözde Hanım anacılık yapıyor ve bize yemek yapacak bugün. Vlog devam ediyor. Allah.
Gel gel gel.
Bir kere şu asansör sıfırda değil.
Ben bu arada her oraya geldiğimde sıfır bende.
Eve gidiyoruz. İlk yemek yeriz. Sonra kamerayı açıp gün sonu raporlamasını vereceğim. Ve sürprizimi de <laughs> birazdan açıklayacağım. Sabahki kahvaltıyla duruyoruz hepimiz. O yüzden sonra görüşürüz.
Sen poğaçayı çektin mi alırken?
Hayır.
Gözüm çekmedi, poğaçayla duruyorum ben. <laughs>
<laughs> Biz de sabah kahvaltısıyla. Şu yastık nedir peki? <laughs> Ve artık videoyu kapatma zamanı geldi. Ee, size sürprizimi açıklıyorum. Şu anda şuraya bıraktığım ya da şu köşeye veya bu köşeye bıraktığım Instagram hesabına giriyorsunuz. Benim Instagram hesabım. Ve orada bir çekiliş düzenliyorum. Bir kişi kazanacak ve yanında bir kişi getirebilecek. Arkadaşınız veya sevgilinizi getirebilirsiniz. Ee, çekiliş bir hafta sürecek. Bu videoyu siz çarşamba günü izliyorsunuz. Ben çekilişi salı günü atacağım. Yani zamanınız var katılmak için. Instagram hesabında çekilişe katılmayı unutmayın.
Çok güzel bir duygu.
<laughs>
Yani böyle yüzlerce kez mesaj şey atın bence. Yani yorum yapın. Çok güzel bir duyguydu.
Evet, ne kadar çok yorum e, yazarsanız o kadar çok şansınız artar.
Evet.
E, ne kadar duygularımızı kameraya geçirebildik, heyecanımızı, o adrenalimizi bilmiyorum ama gerçekten çok güzeldi.
Çok iyiydi.
Kesinlikle gitmelisiniz, kesinlikle denemelisiniz. E, şey diye düşünmeyin çok pahalıdır diye. Hiç pahalı değil arkadaşlar. Hani o düşündüğünüz rakamlar değil.
Evet.
Umarım keyif almışsınızdır. Ee, iyi ki böyle bir vlog çektim. Aç, artık açıp açıp izleriz.
İyi ki.
Çok güzel bir anı oldu. O zaman videoyu beğendiyseniz
Ee, beğenmeyi ve kanala abone olmayı
kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>